Bir süredir Türkiye'de, özellikle İstanbul'da sivrisinek tehlikesi yaşanıyor. Çok sayıda vatandaşımız şişlik, dayanılmaz kaşıntı şikayetleriyle hastaneye başvuruyor. Sıkıntı yaşayan vatandaşlarımızdan biri şikayetlerini şöyle anlatıyor. Bahçeye gittim. Oradan çıktıktan sonra her yerim şişmeye başladı. Kaşıdıkça, kaşıdıkça daha çok şişmeye başladı. Artınca da hastaneye başvurdum. O kabartılar yara olana kadar kaşınmaya devam ediyor. Bu duruma neden olan sineğin adı Aedes sivrisineği. Yayılmacı bir tür, sarı humma sivrisineği olarak biliniyor. Türkiye'nin batısında İstanbul ve Trakya, doğu tarafında ise Doğu Karadeniz bölgesinde bulunan Giresun'a kadar yayılım gösteriyor. Uzmanlara göre beş yedi yıl içerisinde Orta Anadolu'ya da yayılım gösterecek. Bu sivrisinek nasıl bir e, tür? Dayanıklı bir tür. Kışın da hayatta kalabiliyor. Aedes sivrisineğinin ısırdığı yerde kabarcık meydana geliyor. Kaşıntı oluyor. Özellikle çocuklarda yaralar ve şişmeler oluyor. Basit bir kaşın, basit bir kaşımayla rahatlayamıyor. Derini yırtacak düzeyde kaşıma ihtiyacı hissediyorsun. Daha da tehlikeli durumda olanlar var. Astım olan kişiler ısırıldıkları zaman vücutlarının farklı yerlerinde reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Alerjik bireylerin sivrisineğin tükürüğüne karşı alerjisi varsa bilinç kaybı oluyor. Sivrisinek öldürebilir mi? Teorik olarak mümkün. Kişi alerjikse ölme ihtimali var. Peki bu sivrisineklerden nasıl korunabiliriz? Uzun kollu giysiler giyebiliriz. Sivrisinek kovucu kullanabiliriz.
Lavanta yağı vücuda sürülebilir. Pencerelere sineklik takılabilir. Mümkün olduğunca su birikintilerini ortadan kaldırmak gerekli. Buna rağmen ısırırsa kolonya sürülebilir. Kaşıntı giderici haplar kullanılabilir. Eğer geçmiyorsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak gerekli. Burada belediyelere de önemli bir iş düşüyor. Sürekli ilaçlama yapmaları lazım. Son olarak şunu söyleyeyim. Sivrisinekler seçim yapan canlılardır. Kimleri daha çok ısırmayı sever? Söyleyeyim. Obez kişileri, şişmansanız daha çok ısırılırsınız. Sıfır kan grubuna sahip olanları, parlak giyinenleri, açık tenli olanları ve renkli gözlü insanları ısırmayı daha çok seviyorlarmış. Bu iş ciddi canlar. Topyekün mücadele şart. Benden uyarması. Kendinize iyi bakın.